Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kim daha çok marshmallow toplar challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümüzde marshmallow var.
Evet. Marshmallow var. Bir tane kap gibi bir şey var arkadaşlar. Bir de şöyle bir kaşığımız, mega kaşığımız var.
Arkadaşlar ödül olarak tam 500 TL ödül var.
Oy, 500 lira.
Evet, 500 lira ödül koyuyorum ben.
Güzel. Tamam, tamam.
Arkadaşlar aşağı yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar 3 tur yapacağız. 3 olan bu oyunu kazanıyor ve büyük ödülü alıyor arkadaşlar.
Tamam.
Evet. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Başlıyoruz. Kim? Sen başlıyorsun tabii ki de.
Ben başlıyorum.
Saatimizi ayarlayalım.
Sen.
Arkadaşlar kronometreyi hazırladık. Tamam. David, gözlerini kapatıyorsun.
Heh. Okey.
Arkadaşlar bu arada aşağı yorumlarınızı bekliyoruz ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Böyle eğlenceli bir kanala abone olmak güzel bir şey.
Şlaks. Şlaks çok güzel bir şey abi.
Şlaks.
Aa, bir şey görmüyorum.
Şöyle David'in gözlerini kapatıyoruz.
Bir yerimi ayarlasaydım. Bekle, görmüyorum. Dur.
Dur, gel.
Ah, biraz kaldırsana.
Sen hileci.
Ya burnumu kaşındırıyor. Yapma, nefes alamıyorum biraz şöyle. Hah, göremiyorum hala.
Tamam. Şimdi ben çekiliyorum kenara ve David'e ben 30 saniye zaman veriyorum. David, hazır mısın?
Değilim ya yere dökülürse peki?
Ya, yapacak bir şey yok. Biraz yaklaş.
Yapacak bir şey yok.
Masayı hisset. Yaklaş, yaklaş. Heh, masa burada, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika, bir dakika. İndiriyorum gözlerini. Tamam.
Dur.
Tamam, bak bana, bana bak bakayım. <laughs> Tamam. Hazır mısın David?
Evet.
3, 2, 1.
Bir.
Başlattım. Hadi David. Hadi David.
Sakin sakin, çok sakin.
Ve evet.
I am relaxing, I am relaxing, I am relaxing, I am relaxing.
Bak 10 saniyen geçti artık.
Nerede, nerede? Lan, lan, marshmallow nerede? Ver. Tamam, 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 okey. Okey. Lan, ne oldu? Dur, dur, dur. Bulamıyorum, göremiyorum. Oh my god, what is this? What is this?
20 saniye. 21, 22, 23, 24, 25.
What is this?
Bak bak bak, tabağı kullanma.
Nereye? Tabak kullanmıyorum, tabak kullanmıyorum.
28, 29, dur. 30 saniye. Tamam arkadaşlar, 30 saniye, hatta 30.63 oldu.
Oh.
Bak biraz daha fazla verdim. Arkadaşlar sayıyoruz.
Yere düşen oldu mu? Oh.
David de kaç tane marshmallow toplamış? David, sen ne kadar sanıyordun? Doldurdun mu sanıyordun?
Vallahi ya. Ben doldurdum sandım.
<laughs> Arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9.
4, 6, 8, 9.
9 tane marshmallow topladı David.
9 iyi. Güzel. 9. Çok iyi.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
9. İlk benim. Mükemmel.
Çık orada.
3, 2, 1. Başladı. Başladım. Evet, 1.
Evet.
2. Evet, hadi. Oo arkadaşlar alıyor, alıyor, gidiyor, gidiyor.
Marshmallow yükseldi.
Oh my god, oh my god.
Evet.
Oo.
<laughs> David, sana bir şey söyleyeyim mi? 500 TL verdim.
Sen artık aldın, vallahi aldın ya. Ne yapıyorsun baba ya? Ya arkadaşlar adam alıyor ya. Adam gerçekten alıyor. Oh my god.
Saat kaç? Zaman var mı?
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dur, dur, dur. O sondaki şu bir tanesini saymıyorum. 30 dedim, sen onu attın.
Niye?
Okey. Şimdi sayalım.
Ho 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 ho!
Ver, ben sayayım.
Ho, birinci tur bende.
Ver, sayayım ben.
Tamam, say.
Sayayım ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17.
4, 6, 8, 10, 14, 16, 17. Arkadaşlar 17 tane.
Farka bakın arkadaşlar ya.
Evet, 9'a 17 karşı. Demek ki 8 tane.
Sen 1-0.
Hemen hemen 2 kat fazlasını topladım ben.
1-0. Of ya, of ya.
Arkadaşlar 1-0. 3 olan kazanır.
1-0 aynen. 3 olan kazanır.
Ve şimdi de sıra David'de.
Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi alacağız. Ben senin
3, 2, başla. Evet, David alıyor. Tamam, 10 tane aldı. Bir dakika, bir kere de 10 tane aldı.
Aha, aynen.
Ve hadi bakalım David. David alabilecek mi? Alabilecek mi arkadaşlar? Kim kazanır? Yorumlara yazın lütfen. David'i mi tutuyorsunuz, babayı mı tutuyorsunuz?
Aldığımı kaçırmıyorum. Aldığımı kaçırmıyorum ama çok zor.
20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tamam David. 30 saniye.
Ya ama ya. Bu nasıl bir şey ya?
Arkadaşlar bakıyoruz şimdi David kaç tane topladı? Çok toplamış David bu sefer.
Şimdi alalım. Aynen, çok fazla topladım.
2, 4, 6, 8, 9.
Bak yine bak.
<laughs> David 9'da duruyor.
29. Bu nasıl bir şey ya?
Yani bunun yapabileceği 30 saniyede yapabileceği sadece 9 taneymiş. Evet arkadaşlar, sıra şimdi bende. Tamam.
3, 2, 1 başlattım.
Tamam.
Evet, evet. Hadi hadi gidiyorsun, gidiyorsun. Hadi hadi hadi.
Dur ya.
Hadi hadi. Evet, çok iyi gidiyorsun. Hayır, hayır.
Kaşık yanlıştı.
Uf, hayır, yanlış gidiyorsun bak. Alamıyorsun şu an. Hayır, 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 hayır.
Sen.
Ha, ha, hayır. Ha, ha, ha.
Aa, gelmiyor bu.
18, 19, hayır, hayır, 6, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, dur. Dur. Oha. Oha.
<laughs> Ne demiştim? 17 tane daha alırım demiştim bak.
Oha ya.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 <laughs> arkadaşlar 17.
Şaka gibi ya.
Şaka gibi gerçekten ya. Ya o öyle bir şey olabilir mi ya?
Limiti var sizin ya.
9, 17. Tamam. İkinci tur ve 2-0 olarak devam ediyoruz. Son tur. Yani
Hayır, son tur olmasın, bir tur daha olsun.
David kazanırsa devam diyor.
Lütfen.
Ben kazanırsam da 500 TL benim cebime geliyor. Yap.
Aa, kalp yapacağım. Bekle bekle, kalp yapacağım.
Gözünü kapat.
Kalp yapacağım şöyle. Şöyle, bunlar da şöyle. Aa, kalp oldu arkadaşlar. Bu kalbi size yolluyorum arkadaşlar. Yeah, çok güzel oldu ya. Ben bunu nasıl bozayım şimdi? Baksana, çok güzel yaptım.
Aa, çok güzel oldu. Arkadaşlar beğeni, like'larınızı bekliyoruz.
Bu kalbi size yolluyorum arkadaşlar. Yeah.
Evet.
Evet.
Şimdi hazır mısın David? Kapatıyoruz gözlerimizi.
Aha.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Ve tamam. Ve 3, 2, başla.
2, 1.
Tamam. Tamam David biraz taktiğini değiştirdi arkadaşlar. Yavaş yapıyor, acele etmiyor. Diyor ki ben biraz yavaş yapayım ama fazla alayım diyor. <laughs> Bazıları boş da geçiyor. Evet. <laughs> Ve 15 saniye. Aha! Aha! Ne yapıyorsun?
Ayı olma king, yapma king. Ayı king olma king.
Ne yapıyorsun?
Ayı olma king.
Boş gitti.
Nerede nerede nerede?
<laughs> Bak başta çok iyi gidiyordu David.
Marshmallow nerede?
25 saniye.
Marshmallow nerede?
27. Son 2 saniyesi kaldı David'in.
Marshmallow nerede?
Dur dur dur.
Marshmallow nerede?
Tamam dur.
Of.
Kaldığın yerde dur. <laughs> Arkadaşlar inanamazsınız. Yine de aynı galiba. <laughs> Bak sana bir şey söyleyeyim.
2, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8 tane. Tamam, bir tane eksik yaptım.
8 tamam, bir eksi. <laughs>
Ben size bir şey söyleyeyim mi David? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne ya?
Sen ilk başta çok iyi gidiyordun.
Vallahi mı?
Evet, sonradan böyle yapınca sen her şeyi berbat ettin.
Ayılık olmuyor yani.
Aslında sen orada rahatça 17-18 alırdın.
Sakin. Sakin. Sakin, sakin. Ama şimdi babam alacak ya.
Baban alacak tabii.
Hayır, dördüncü tur isterim ben.
Baban alacak.
Ben rebound isterim ben.
Arkadaşlar kaybedeceğini bilip benden şu anda bir tur daha fazlasını istiyor. Ne dersiniz arkadaşlar? David'e bir şans verelim mi, vermeyelim mi? Verelim diyorsanız eğer, anne sen ne diyorsun?
Evet. Evet. Evet.
Anne tabii ki evet diyecek. Anasının kuzusu ya.
Benim canım anam var ya, iyi ki varsın ha.
Abi canım. Tamam arkadaşlar.
Muah! Muah!
Bir tur daha ekliyoruz.
Evet, hazırsan başlatıyorum. 3, 2, 1.
Hazırım.
Başlat.
Evet.
Başlattım. Çok iyi gidiyorsun. Mükemmel gidiyorsun. Yeah. Ha, çok iyi gidiyorsun. Oo, biraz berbatlık.
Zaman söyleme.
Berbat, berbat, berbat.
Zaman söyleme unutma.
Zamanın çok, zamanın çok.
Nerede bunlar ya?
Zamanın çok, zamanın çok, zamanın çok. Zamanın çok. Hem de çok çok zamanın. Aşırı çok zamanın. Zaman 22, 23, 24, 25, 26, 27, şey yapmıyorum, 28.
Nerede bunlar ya? Sen ne yapıyorsun burada?
Dur, dur. Tamam, dur. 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 Okey. Şimdi sayacağız. Ver ben sayayım.
Bir dakika, ne yapıyordun sen?
Ne oldu? Marshmallow kendi elinle kaydırdın sen bunu. Bu marshmallow burada elinden kaydı.
Sen bir hilecilik var burada ben hissediyorum.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar bakın. Ne oldu biliyor musun?
David. Dur tamam dur. Hile yapmasına rağmen bakın arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
Evet. Hı.
Arkadaşlar şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi. Bakın 9 9 olmuştu.
Aa, 8.
17 17 olmuştu. Şimdi bu 8 bir sayı aşağı yaptı, ben de 16 yaptım.
8. Oha, karma.
Vallahi şaka gibi ya.
Karma, karma, karma. It's karma.
Şaka gibi ve bunun karma diyorsun, bunun anlamı ne biliyor musun? Kaybediyorsun oğlum.
Ya bir baba ya.
Oğlum kaybediyorsun oğlum.
Ama hayır ya.
Kaybediyorsun ama kaybediyorsun.
Son tur değil mi bu?
Ben bir tur eklemiştim hatırlıyorsan.
Evet.
4 olan kazanır. Şu an 3-0. Arkadaşlar 0.
0 mı?
Bari 0 olma ya. Bari 0 olma.
Oha.
Bari 0 olma oğlum.
Oha.
Hadi.
Ben nasıl yapacağım bunu ya?
Kapat gözünü, göstereyim sana nasıl yapacağını.
Gözümü kapatıyorum.
3, 2, başlat. Ve David sakin olmaya karar verdi. Tamam. Şu anda fena gitmiyor arkadaşlar. Fena gitmiyor. En azından boş geçiyor. Evet. Oo, David bu sefer biraz kendisini daha becerikliye doğru gidiyor. Ve arkadaşlar bakalım ne kadar toplayacak David? Benden fazla alabilecek mi, almayacak mı? Biraz hile yapmaya çalışıyor ama neyse. Ona rağmen 9 tamam durduruyorum oyunu.
Hilenin babası değilim.
Dur. Dur, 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 dur. 30 saniye doldu artık. Bir saniye sayıyoruz arkadaşlar.
Oo, bu sefer iyi aldım ha.
Bu sefer biraz fazla aldı.
Bu sefer biraz iyi.
Ve 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
Oo, şansım var.
Arkadaşlar 13 tane topladı.
Şansım var. Şansım var arkadaşlar.
Şansı var gibi geliyor.
Şansım var. Gözümü kapatalım.
Arkadaşlar gözümü kapatıyorum.
Gözümü kapatalım. Heh.
Son tur diye hesap ediyorum ben bunu. Niye? Çünkü ben bunu kazanacağım biliyorum artık. Ama ona rağmen David 13 tane toplamıştı değil mi? Benim 14 tane toplamam lazım ki bu turu kazanayım yani.
13 tane, aynen 13 tane iyi. 13 de iyi.
Bu oyunu kazanayım yani.
Okey. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Başlattım.
Evet.
Başlattım. Evet, evet, evet.
Evet. Evet. Bu oyunda fena değilim ben.
Evet, hadi, hadi. Hadi.
Söyleyeyim size arkadaşlar. Bu oyunda fena değilim ben.
Hadi, hayır, hayır. Hayır, boş, hayır, hayır. Hayır. Hayır, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, dur.
Aa. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika artık şeyi kaybettim ben. Nerede bunlar?
Dur. Dur. Tabii kazandın.
Ne dedim ben?
Kazandın. Tabii kazandın.
David, sen çok iddialıydın. Baba işte bunu oynayalım, bunu oynayalım. Ben seni yenerim, ben seni yenerim. Ne oldu?
Ya ama nasıl ya?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Artık yendiğimin alameti.
Of ya.
16, 18, hatta ben 20 yaptım.
Ama ya.
20, 20. 3 fazla yaptım. Sen de evet. Neyse arkadaşlar.
Aga be arkadaşlar, kaybettik.
Gördüğünüz gibi 0, 4, 0 olarak bir tur hatta fazla verdim ben David'e.
Bir tur fazla verdim.
4-0 olarak ben kazandım. 500 TL benim. Alkış lütfen, alkış.
Alkış.
Arkadaşlar videomuz bu kadar oldu.
Alkış.
Böyle bir eğlenceli bir video çekmeyi düşündük sizin için.
Eğer beğendiyseniz
Beğendiyseniz
like atmayı, kanala şuradan abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.